<laughs> Bugün hava çok güzel. Plaja gidebilirim. Çantamı hazırlayayım. Şapkam. Güneş kremim. Ve plaj havlum. Bikini mi giysem yoksa mayokini mi? Merhaba Barbie. Denize mi gidiyorsun? Evet ama hangisini giyeceğimi karar veremedim. Mayokini ya da bikini. Güneşlenmek istiyorsan bunları giy. Tabii ki de istiyorum. Doğru söylüyorsun. Sen de gelmek istiyor musun Sevcan? Benim evde bir sürü işim var. Onları halletmem lazım. Tamam o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Güneş kremini sürmeyi unutma. Ah, bu şezlong boş. Buraya eşyalarımı koyabilirim. Kabine gidip bikinimi giyeyim. Biraz güneşleneyim. Uf, çok sıcak oldu. Biraz denize gireyim. Ay. Uf, çok sıcak ya. Gideyim biraz yüzeyim. Ay, çok soğukmuş ama sıcak iyi gelir. Uy, uyuyakaldım. Uf, çok sıcak. Biraz denize gireyim. Uf, deniz çok soğuk.
Ay, çok soğuk. Çok soğuk. Eve gideyim hemen. Sevcan, ben geri geldim. Ne oldu Barbie? Uyudum kalktım. Hava çok soğumuş. Hava mı soğudu birdenbire? Bir havlunu çıkart bakalım. Barbie, güneş yanığı olmuşsun. Hayır, hayır. Ben üşüyorum, yanmadım. Uy. Baksana kıpkırmızı olmuşsun. Vücut ısın arttı. O yüzden üşüyorsun. Ya, peki neden böyle oldu acaba? Güneş kremini sürdün mü? Hayır. İşte o yüzden böyle oldu. Of, çok acımaya başladı. Of. Of. İlk önce ne yapabiliriz? Biraz yoğurt sürelim. Acını hafifletir. Bakalım dolapta yoğurt var mı? Hı? İşte burada. Şöyle uzan bakalım Barbie. Of. Ay. Tamam, tamam. Şimdi acın geçecek. Ay, ay Sevcan çok acıyor. Of. Ay çok soğuk. Tamam. Of. Oy. Az kaldı. Of. Ay çok acıyor Sevcan. Tamam tamam. Az kaldı işte bitiyor. İşte bitti. Yoğurdu dolaba geri koyalım. Oh, çok soğuk. Ne kadar daha böyle kalacağım? Bilmem. Yanmadan önce düşünseydin. Bay bay. <laughs> Teyzesinin bir tanesi. Bugün birlikte vakit mi geçireceğiz? Ay canım benim. Ay çok özlemişim ben seni. Gel şöyle otur bakalım.
Tamam, sus bakalım. Hepsini kucağımda taşıyamam. Kollarım ağrıdı. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Sevcan'ı arayayım. Gelsin bana yardım etsin. Merhaba Barbie. Ne yapıyorsun? Merhaba Sevcan. Hemen buraya gelmen gerek. Gelemem Barbie. Çünkü bebek bakıyorum. Annesi toplantıya gitti. Bu minnoş benle kaldı. <laughs> Bu bebek de kim Barbie? Ağlıyor. Bu benim yeğenim ama ağlıyor. Bir türlü susturamıyorum. Karnını doyurmayı denedin mi? Yemek mi? Ne yer ki bu bebekler? Çantasına bak Barbie. Çantasında maması vardır. Tamam, bir dakika. Evet, burada mama ve biberon var. Ama nasıl hazırlayacağım? Bizimkinin de karnı acıktı. Ben hazırlarken izle, sen de hazırlarsın. Gel bakalım. Hoppala. Biberonumuzu alıyoruz Barbie. Toz karışımını da alıyoruz. Önce içine içme suyu, bu önemli. İçme suyu koyacağız. Kaç kaşık koyacağım? 3 kaşık yeterli. Güzelce çalkalıyorsun. Tamam, hemen yapıyorum. Bir saniye. Su. Mama. 1, 2, 3. Güzelce çalkalıyoruz. <laughs> Kolaymış. Vereyim mi şimdi? Hayır, hayır, hayır. Mamayı ısıtmak lazım. Kendime çay hazırlamıştım. Suyu fazla gelmişti. Bunu alıyoruz. Şuradan bir kap ya da bardak. Sıcak suyu bardağın içine döküyoruz. Ve biberonu içine koyuyoruz. Çok ısınmayacak Barbie. Bileğine dök, ılımışsa olmuş demektir. Benimki oldu. Sıcak suyu döküyoruz. Biberonu içine koyuyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Bakalım olmuş mu? <laughs> Tamam. Al bakalım.
<laughs> Ay Sevcan, çok teşekkür ederim. Rica ederim Barbie, ne demek. Görüşürüz. Bir şey olursa gene ararsın. <laughs> Şu maillerime bakayım. Şimdi ne oldu? Daha mamanı yeni yedi. Sevcan, bu yine ağlıyor. Barbie, altını değiştirdin mi? Bizimkinde tam vakti geldi. İzle beni. Önce alt değiştirme bezini muhakkak sermelisin. Yoksa ufak kazalar olabilir. Bezim burada. Gel bakalım. <laughs> Bu sırada bebekle konuş. Bazen huysuzlanabiliyorlar. <laughs> Tamam, altını değiştireceğim şimdi. Çıt çıtlarını açalım. Alt değiştirme örtüsü ve bezi. Tamam, altını değiştireceğim. Teyzen anlamamış altına yaptığını. Ben de bu koku ne diyordum. Şimdi değiştiriyorum. Bekle bir tanem. Islak mendille güzelce temizliyoruz. Hop. Bu kirli bezi ayrı bir çöp kovasına atmalısın. Çok kötü kokuyor yoksa. Hop, burada. Yeni bezimizi de alalım. Külot bezi olması büyük kolaylık Barbie. Hemen geçirelim. <laughs> İşte bu kadar. Tamam. Kirli bez çöp kutusuna. <laughs> Bezini giyelim. Oy, ay, tamam işte oldu. Hoppidik hoppidik. Tertemiz oldun. Çok teşekkür ederim Sevcan. Rica ederim Barbie. Tekrar huysuzlanırsa muhtemelen uykusu gelmiş demektir. Bak böyle kucağına alırsın. Yavaşça salla uyur. Bizimki uyudu bile. Görüşürüz.